Βέβαια, δυστυχώς θα φάει.
Robotlar İstanbul'da 40 ülkeden 3000'e yakın robot araştırmacısıyla 1500'den fazla robot Robo-Cup 2011'de birbirleriyle yarışacak. CNN Türk muhabiri Sinem Yöndem Sabancı Üniversitesi'nde. Konuysa Türkiye'nin ilk insansı robotu Suralp'in yaratıcısı ve Olimpiyatların Futbol Ligi Başkanı. Sinem, sözü sana ve konuğuna bırakıyoruz.
Evet Başak, dünyanın dört bir tarafından 1500'den fazla robot İstanbul'da kupa için yarışacaklar. Robo-Cup 2011'de müsabakalar yarın itibariyle başlıyor. Son teknoloji ürünü robotlar yeri gelecek futbol oynayacak, yeşil sahada top koşturacaklar, yeri gelecek arama kurtarma yapacaklar, enkaz altında yaralı arayacaklar. Biz de şu anda Sabancı Üniversitesi'ndeyiz. Türkiye'nin robot alanında bu konuda milli gururu SURALP ve Suralp'in yaratıcısıyla birlikteyiz. Efendim Kemalettin Erbatur, hoş geldiniz. Efendim Suralp'ten önce Türkiye, Japonya ile robot teknolojisinde bir 30 yıllık fark vardı ve Suralp'le birlikte bu fark 10 yıla indi, değil mi? Neler yapabiliyor? Sizden dinleyebilir miyiz Suralp'i?
Evet, insansız robot teknolojisinde biz 2000'li yılların başında bu çalışmalara başladığımızda 30 yıl kadar gerideydik. 10 yıl kadar çalıştık ve şimdiki yerimiz Japonların 10 yıl kadar gerisinde bir ilerleme yaptık. SURALP bizim bir araştırma robotumuzdur ve ana olarak araştırma kulvarımız yürüyüşün, iki bacak üzerinde yürüyüşün dengesi üzerine ve ellerindeki kuvvet sensörleri ve gözlerini oluşturan kameralar yardımıyla çevreyle etkileşimi, robotun bir takım cisimleri onları kırmadan tutması ve son olarak da bir doktora tezi olarak üzerine devam ettiğimiz cisimleri alıp kaldırması, insanlara yardım etmesi üzerine. Biz çevreyle etkileşim ve denge üzerine çalışıyoruz.
Yarın da robot dünyasında önemli bir gelişme var. Robo-Cup 2011 başlıyor, müsabakalar başlayacak. Siz de futbol liginde insansız robot liginin liderisiniz. Bu nedir önemi bu olimpiyatların? Sizden biraz dinleyebilir miyim? Neler göreceğiz, neler olacak?
Robo-Cup teknik dünyanın, özellikle robotlar dünyasının gerçekten en büyük organizasyonudur. Türkiye'de olması gerçekten gurur verici. Organizatörlüğünü ana olarak BOĞAZİÇİ Üniversitesi'nden Profesör Levent Akın'ın başkanlığındaki bir ekip yürütmekte. Bununla birlikte birçok Türk üniversitesi de uzmanlarıyla organizasyona destek veriyor. Ben de ekibimle uzmanı olduğum insansız robotlar konusunda başkanlığını, organizatör yerel başkanlığını yürütüyorum. Bu kupayı gerçekten karşılaştırırsak spor olaylarındaki olimpiyatlara eşdeğer bir organizasyondur. 4 ana başlık ve toplam 17 alanda çeşitli yarışmalar ve sempozyum düzenlenecek. Bunlardan biri insansız robotların futbol oynamasıdır. Futbol yarışmaları Oyunları ana başlığında İnsansız Robotlar Ligi söz konusu.
Biz yarın gittiğimizde SURALP boyunda neredeyse hani benim boyuma yakın robotların futbol oynadığını, top koşturduğunu, pas attığını görebileceğiz.
Görebileceğiz 3 değişik boy söz konusu. SURALP boyunda olanlar, daha küçükler, büyük çocuk boyu deniyor ona. Bir de küçük çocuk boyu olarak 3 değişik ligde yeşil halılar üzerinde futbol oynayacaklar. Bunun dışında simülasyon ligi söz konusu ve tekerlekli robotların birbirlerine karşı futbol oynaması ligi var. Bunlar da iki değişik boy üzerinden, robot boyu üzerinden yapılıyor. Arama kurtarma, robotlu arama kurtarma çok önemli bir robot uygulaması. Onun da simülasyon ve gerçek robotlarla yapılan uygulamaları var. Yine Sabancı Üniversitesi'nden Ahmet Onat hocamız robotlu uygulamanın yerel organizasyon başkanı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. SURALP de bir taraftan o dans etmeye başladı. Biz de birazdan ona eşlik edeceğiz ama son bir hatırlatma yapalım. CNR'da İstanbul Fuar Merkezi'nde yarın itibariyle Robo-Cup 2011'de müsabakalar başlayacak. 10 Temmuz'a kadar devam edecek. Merakları kaçırmasın diyelim.
Suralp'i izledik canlı yayında. Sinem Yöndem'den ve konuğundan da bilgileri aldık. Bir başka canlı yayına uzanacağız ama ekranımızın